Yalan söyleme yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak yardım <Gördüm> et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın inan senden geçemiyorum yine sarhoş oldum geciliyorum aklımda sorular çözemiyorum gündüz mü gece mi bu görev sakın bana etmem kabul Geçsen de vur Beni her seferinde böyle yaparak etsen de tuş Geçmez gurur Harcayıp ömrümü tüketip pişirir insan de tuz Nereden bulur Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum Erken sonum Alsam bir dal yine dudaklarından Boşver geçiyor bir ömür gerek yok uzatmanın da uzatmanın. Buruk bir şarkısın kulaklarımda Hayat inandıktım geçilmiyor tuzaklarımdan Yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak gözlerime bak gözlerime bak yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan yalan söyleme gözlerime bak bu kez yalan, yalan söyleme gözlerime bak bu kez gözlerime bak bu kez gözlerime bak Nasıl oldu gözlerine kandı? Nasıl oldu gözlerine kandı? Döner başım yine gözlerine la çünkü gözlerine la çünkü gözlerine la Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın hep Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et Yardım et bilirsin bu çocuk dalgın hep Geciliyorum a aklımda sorular çözü